Marmaris Halk Pazarı'ndayız. Bugün her şey poşetlenmiş, sebzeler, meyveler gördüğünüz gibi insanlar geliyor burada poşetle böyle alıyorlar. Fevkalade güzel bir uygulama olmuş koronavirüsü ile ilgili. Pazarcılar da önlemini almış. Kolay gelsin. Kaç kilo bir tanesi? 2 kilo. Teşekkürler. Nasıl uygulamayı nasıl buldunuz? Her şey poşetli.
İyi, iyi, iyi. Şeyini de okudum. <laughs> Hadi görüşürüz.
Evet, Marmaris Pazarı'nda gördüğünüz gibi bütün sebzeler, meyveler poşetlenmiş. Belki de Türkiye'ye bir örnek olacak bir şekil var. İstenen istediği poşeti alıyor, elleme yok. Çok güzel bir uygulama olmuş. Tebrik ederiz.
Baksana ona, İstanbul'dan burası.
Yani burası İstanbul'da çıkacak. Evet, Marmaris burası.
Evet, ha, burası Marmaris.
Çok güzel olmuş.
Güzel mi olmuş?
Çok güzel olmuş.
Beğendiniz mi?
Elinize sağlık.
Güzel olmuş, güzel olmuş.
Evet. Evet.
Baksana, her şey poşette.
Evet. Evet.
Nanelerimiz bile poşette.
Evet. Evet, bütün pazarcı esnafımız getirdikleri sebzeleri, meyveleri poşetleyip insanlara bu şekilde insanlara satıyorlar. Güzel bir uygulama olmuş. Türkiye'ye bu uygulama örnek olur diye düşünüyoruz. Nasıl? İyi mi poşetler?
Poşetli poşet.
Siz mi poşetlediniz?
Ha?
Siz mi poşetlediniz?
Ha, nedeni?
Güzel olmuş ama elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, güzel olmuş. Bundan sonra da böyle olsun ama böyle devam etsin.
Etmesin.
Etmesin. Niye? Zor mu oluyor? Her işin bir zorluğu var canım. Nasıl buldunuz? Her şey poşetlenmiş.
Çok güzel, iyi. Hijyen, kimseye bulaşmayacak demek ki.
Önlem alınmış yani.
Yani bu da Türkiye'ye örnek olur böylece.
Pazarcılarda önlem. Evet.
Evet, kolay gelsin. Güzel olmuş. Evet, Marmaris pazarında her şey, bütün sebzeler, meyveler poşetlenmiş ve böylece kiloya ayrılmış. İstediğin insan istediğini poşeti gösterip alıyor. Güzel bir uygulama olmuş. Koronavirüsü için herkes önüne gelen, elinden gelen önlemleri alıyor ve gördüğünüz gibi Marmaris pazarcıları da işte bu şekilde önlemlerini almışlar.